Geçen sene benzeri bir toplantıyı burada yine yapmıştık. Oradan birçok öneri gelmişti. İki sene içerisinde fırsat buldukça birçoğunu yapmaya çalıştık, imkan el verdiği ölçüde. Niyetimiz gene aynı istişareyi yapmak. İnsan üniversitesini okuduğu şehrin bir gönüllü elçisi haline gelir. Dışarıdan gelen arkadaşlarımız buradan mezun olduktan sonra artık Rize'nin ve Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin gönüllü elçileridir.
Vakfımızın desteğiyle iki tane büyük elektrikli otobüsümüz şu an imalat aşamasında üniversitemize tahsis ediliyor olacak.
Evet.
Bu şu anlama geliyor. Daha fazla sosyal organizasyonlarda da veya topluluklar organizasyonunda da görev alabilecek otobüslerdir. Ama asıl amacımız orada merkez kampüste olmayan yerleşkelerdeki öğrencilerin daha çok katkı sağlamak, onların merkeze uzak oluşunun mağduriyetini azaltma amacı aslında.
Yeter ki buradan sizden talep gelsin.